Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber önceden açtığım dünyada devam edeceğiz. O zaman başlayalım. <coughs> Biraz boğazım ağrıyor, ondan sesim biraz kötü. Kusura bakmayın. Ben doğru dünyaya mı girdim? Heh, tamam, doğru dünyaya girmişim. Üstümüzde ne var? Heh. En son bir tane ev yapmıştık. Hı. Şu benim önceki öldüğüm köye geri gitmem lazım. Ama o köy nerede? Açım zaten. Ana bak, burayı hatırlıyorum ben. Buralarda bir yerde olması lazım. Ya nerede bu köy? Çıldıracağım. Ana şu ağaç. Köye yaklaşıyoruz herhalde. Hadi. Yes, köy. Buldum. Şükür. O demir golemden hıncımı alacağım ama. Hep o demir golemden öldük. Lan çık. Ya sen yapacağın işe tükür.
Of. Abim sen ne yapıyorsun? Öleceğim. Ah köy sonunda. Köyü buldum, yaşasın. Nerede o lan demir golem? Öldürmezsem ben o demir golemi. üç yüz elli yetmiş iki üç yüz yetmiş dokuz. üç yüz elli yetmiş iki üç yüz yetmiş dokuz. Tam buranın koordinatları aklımda. Şimdi biraz sandıkları açalım. Sandık yok. Abi çıldıracağım ya. Oha, ev yerin altında. Hop, ekmek. Şu evi yağmalayalım bir de. Bu evi yağlamış, yağlamıştık. Yağlamıştık. Hı. Bak ev yok mu lan burada? Yoksa ben mi körüm? Ha, şurada. Bu kadar mı? Patates patates. Hı. Bu nasıl bir köy ya? Hiçbir şey yok. Karton. Adem golem. Ana. Ana ana. Ana. Ama öleceğim bence. Vur vur. Kritik vuruş. Lan kritik vuruş yapamadım. Neyse direkt vuralım. Ah kırıldı. Artık elimizi devam edeceğim. Hah. Şuradan biraz kartopu kasayım bari.
Kartopu kaz kartopu. Videonun yarısı boş yerle geçti. Benim biraz madene gitmem lazım. Ama taş eşyalarım yok. Derken varmış. Hadi gelin o zaman madene gidelim. Bir aşağı doğru kazayım, belki maden bulurum. Benim meşaleye ihtiyacım var. Kömürüm var. Şuradan kazmaya devam edeyim. Hadi. Aa, bakır. Burada da bakır. Of, bakır. Neyse. Herhalde bence bir yere düşeceğiz. Fırınım var. Kazmamın canı az kaldı. Toprak ne alaka? Neyse biraz tahta kazmaya kazayım. Ana zombi ses geliyor. Korkmaya başladım. Hadi ya. Abi maden yok mu? Bedrock'a doğru gidiyoruz. Hadi. Dur ya, şurada bir fırın. Şöyle fırına bir şey pişireyim bari.
Ben bir izleyiciye geçeyim mi ya? Aman ne diyorsun ya? Hemen yeni normal noktası belli. Dur ben bir izleyiciye geçeyim. Biraz daha kazarsam tam madene giriyorum. Ben kimsenin hakkını yememek için madene inmeyeceğim. Ama sonra pişireceğim ya. Zaten birazdan maden çıkacak. Hadi hadi. E, görmüştüm maden. Biraz daha mı inmem lazım? Ben tahta kazmaya devam edeyim. Kırılırsa biterim. <gasps> Ya! Lan! Hayır, hayır, hayır! Hayır, hayır! Neresi burası? Çıkmam lazım. Kapı yok mu? Hayır, hayır. Ölemem, hayır. Neredeyim? Yeniden doğ desem. <sighs> Kurtuldum. Kurtuldum. Ay. Ay ödüm bağrıma karıştı. Zombiciğim. Zombi abi. Zombi abi gider misin? Zombileri sevmeyen tek ben miyim? Gel lan. Yürü git. Benim çubuğum var mı? Var. Crafting table. Gene bir tane. Bu da kılıca yeter anca. Tamam.
Bunlar burada pişene dursun. Benim meşaleye ihtiyacım var. Neyse ben bir tane çubuk yapıvereyim. Ben çubuk yapmam lazım. Nerede o tahtalar? Çubuk. Ben ne yapacaktım? Neyse kendime bir tane kask yapayım. Ben ne yapacağımı unuttum. Ana ben meşale yapacaktım. Doğru ya. Çok zekiyim. Şuradan biraz alayım. Altı tane yeter. Ay sesime ne oldu ya benim? Doğru mu yaptım? Dur ya, nasıldı meşale? Heh. Çok zekiyim ya. Neyse bunlar pişene dursun. Ama bu ne, her yerde lav var. Aa, bunun demir kılıcı var. Ay çok vurdu. Ölüyordum az kalsın. Acıktım. Kendime bir tane göğüslük yapayım. Tek pantolon kaldı. Üf, bu ne ya? Videonun yarısı boş işlerle geçti. Yukarı mı çıksam, ne yapsam? Canım sıkılıyor. Maden de yok zaten.
Aa, Creeper. Creeper'cım. Creeper abi. Ya benim en sevmediğim şey Creeper ya. Zaten son zaten her Minecraft oyunu sevmediği şey kesinlikle. Ay, her yerden saldırıyorlar. Neredeyim ben? Ha, köy. Ben nereden kazmıştım? Ya of. Döveceğim artık ya. <gasps> Sakın. Ben yeniden doğma noktasını buraya yapayım. Kalk lan. Demir golemimiz yok zaten. Yok lan, nasıl yapmıştım? Heh, böyle. Of. Bu ne ya? Hakkınızı helal edin. Ben izleyeceğim, gideceğim maden. Bakayım maden var mı? O kadar büyük bir maden bulmayacağım. Heh. Burası biraz kötü. Ha, burası suymuş. Burası su. Of, bu ne ya? Ne yapayım bari buraya geleyim. <gasps> Lav lav lav. Ay korktum. Lavmış burası. E niye lav göstermiyor? Of, bölüm boş geçti ya. Oha, bir sürü elmas.
Ben de buraya gideyim. Bu video çok boş geçti. Diğer videoda elmas bulmaya çalışacağım. Ha, Creeper. Ben bu Creeper'ları hiç sevmiyorum ya. Canımı sıkıyorlar. Ha, bu ne taşmış. Creeper ben sen... Aman ya, öleceğim ben. Bıktım. Videoyu da bitireceğim. Hı, öldüm ben. Aferin size. Tamam. Burası artık benim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video çok boş geçti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.